Hiç düşündünüz mü? Kalbinizden çıkan en büyük damar bir gün aniden yırtılsa ne olurdu? Aort damarı. Vücudumuzun ana taşıyıcı hattı. Kalpten çıkan temiz kanı beyne, organlara, kaslara ve en uç noktalara kadar ulaştıran devasa bir otoyol. Kalınlığı yaklaşık bir bahçe hortumu kadar olan bu damar, aynı zamanda inanılmaz bir basınca da dayanmak zorunda. Ancak işte tam da bu yüzden nadir de olsa ölümcül bir tehlike taşıyor. Aort diseksiyonu, yani aort yırtılması. Peki bu yırtılma nasıl olur? Aslında olay damarın iç duvarından başlıyor. Aort üç katmandan oluşur. İç, intima, orta, medya ve dış, adventisya. Çeşitli nedenlerle, özellikle de yüksek tansiyonun etkisiyle iç tabaka yırtılır. Bu yırtık sayesinde kan, damar duvarının katmanları arasına sızar ve bir tünel gibi ilerler. Bu, damar içinde ikinci bir yol oluşmasına neden olur. Bu yalancı yol, gerçek damar yolunun işlevini bozar ve hatta bazen organlara giden kan akışını tamamen kesebilir. Eğer yırtık ilerlemeye devam ederse, damar tamamen patlayabilir ve bu da iç kanamaya yol açar. Çoğu zaman bu durum birkaç dakika içinde yaşam kaybına neden olabilir. Sessiz, sinsi ve hızlı. Peki, bu durum nasıl fark edilir? Aort yırtılmasının en belirgin belirtisi, ani başlayan, şiddetli bir göğüs veya sırt ağrısıdır. Hastalar genellikle bu ağrıyı yırtılır gibi, bıçak saplanır gibi ya da göğsüm parçalanıyor şeklinde tarif eder. Ağrı genellikle göğsün ön kısmından başlar ve sırta, hatta karına kadar yayılabilir. Ama ne yazık ki çoğu zaman bu ağrı kalp kriziyle karıştırılır. Bazı hastalarda bayılma, nefes darlığı, soğuk terleme, bulantı veya felç benzeri belirtiler de görülebilir. Çünkü aorttan çıkan damarlar beynimize, böbreklere, bağırsaklara ve omuriliğe gider. Eğer bu dallardan biri etkilenirse, o organa giden kan akışı bozulur ve hayati sorunlar ortaya çıkar. Peki, neden bazı insanlarda bu durum ortaya çıkıyor? Aort diseksiyonu, özellikle altmış yaş üstü erkeklerde, kontrolsüz hipertansiyonu olanlarda, sigara içenlerde ve genetik bağ dokusu hastalığı olanlarda daha sık görülüyor. Marfan sendromu, Ehlers-Danlos sendromu gibi hastalıklar, aort duvarının zayıf olmasına neden olabiliyor. Ayrıca doğuştan kalp, kapakçık anomalileri, aort anevrizmaları yani damar duvarının genişlemesi de riski artırıyor. Özellikle aort çapı beş buçuk santimetre üzerine çıktığında yırtılma riski ciddi şekilde artıyor. Hamile kadınlarda da nadiren görülür çünkü gebelik sırasında damar duvarı daha esnek hale gelir ve kan hacmi artar. Bu durum özellikle genetik yatkınlığı olanlarda risk oluşturur. Bu bilgileri verdikten sonra şimdi de tanının nasıl konulduğuna geçelim.
Aort yırtılması acil bir durumdur ve doğru tanı zamanla yarış anlamına gelir. İlk aşamada genellikle E K G yapılır ama bu test çoğunlukla normal çıkar çünkü olay kalpte değil, aorttadır. Bu nedenle şüpheli durumlarda hemen göğüs tomografisi, B T anjiyografi çekilir. Bu görüntüleme yöntemi yırtığın yerini ve ne kadar yayıldığını net bir şekilde gösterir. Bazen transözofageal ekokardiyografi, yani yemek borusundan yapılan ultrason da kullanılır. Tanı konduktan sonra ise saniyeler bile önemlidir. Tedavi yırtığın yerine göre değişir. Aort diseksiyonları Stanford tip A ve tip B olarak ikiye ayrılır. Tip A, kalpten çıkan ilk kısmı yani çıkan aortu etkiler. Bu tür yırtılmalar genellikle acil cerrahi gerektirir. Çünkü kalpten çıkan bölge yırtıldığında kalp kapakçıkları zarar görebilir, kalp tamponadı gelişebilir ve ölüm riski çok yüksektir. Tip B ise inen aort kısmında olur. Bu vakalarda eğer organ kanlanması bozulmamışsa ve kanama kontrol altındaysa genellikle ilaç tedavisiyle tansiyon düşürülerek durum stabil hale getirilir. Ancak komplikasyon gelişirse endovasküler stent yerleştirme ya da açık cerrahi gerekebilir. Ameliyat nasıl yapılır? Acil ameliyatlarda yırtılan aort bölgesi çıkarılır ve yerine suni bir damar grefti takılır. Eğer kalp kapakçıkları da etkilenmişse, aynı anda kapak tamiri veya değişimi yapılır. Bu oldukça zorlu ve riskli bir ameliyattır. Ancak zamanında müdahale edilirse hastanın hayatı kurtulabilir. Endovasküler tedavide ise kasıktan girilerek damar içine özel bir stent yerleştirilir. Bu stent yırtık bölgeyi kapatır ve kanın yanlış yolda ilerlemesini engeller. Bu yöntem özellikle tip B diseksiyonlarda çok daha yaygın olarak kullanılmakta. Peki, böyle bir riski önlemek mümkün mü? Evet. En önemli korunma yolu kan basıncını kontrol altında tutmaktır. Tansiyonu yüksek olan bireyler düzenli ilaç kullanmalı ve tansiyonlarını sık takip etmelidir. Sigara bırakılmalı, kolesterol ve kan şekeri düzeyleri kontrol edilmelidir. Ayrıca aort anevrizması tanısı konmuş bireylerin düzenli takip edilmesi gerekir. Eğer çap belirli bir seviyeye ulaştıysa, yırtılmayı beklemeden cerrahi müdahale planlanabilir. Marfan sendromu gibi genetik hastalıklarda aort çapı daha küçükken bile ameliyat önerilebilir. Ailede aort yırtılması öyküsü varsa bu da önemli bir risk faktörüdür. Böyle kişiler kardiyoloji ve kalp damar cerrahisi uzmanları tarafından yakın takip edilmelidir. Unutmayın, aort yırtılması her ne kadar ani ve ölümcül bir durum olsa da erken tanı ve hızlı müdahale ile hayatta kalmak mümkündür.
Göğsünüzde aniden başlayan şiddetli bir ağrı varsa, özellikle de sırtınıza yayılıyorsa, bunu basit bir kas spazmı sanmayın. Hayatınızı kurtaracak tek şey hızlı davranmaktır. Ve unutmayın, sağlığınızla ilgili her yeni bilgi, belki de bir gün bir hayat kurtarır. Belki de sizin hayatınızı.